Hepinize merhaba. Xbox'ın Co Pilot özelliğini yeni keşfettim demin. Sizinle paylaşmak istiyorum. Oyununuz iki kişiye, üç kişiye, beş kişiye, on kişiye hiç fark etmez. Destek verse de vermese de e, konsolunuzla beraber gelen, e, Xbox Series S ve X konsolunuzla beraber gelen beyaz düğmeli görüyorsunuz. Kontrolörünüzü Co Pilot özelliği sayesinde e, aynı oyunu birkaç tane kontrolör sanki tek bir kontrolörmüş gibi de davranış sergileyerek oynayabiliyorsunuz. Bu arkadaşınızın size takıldığınız yerlerde anlık olarak yardımcı olmasına veya bir oyunu iki kişi oynamanıza, mesela araba yarışı oynuyorsunuz diyelim. İşte siz sağ sol yapıyorsunuz, o gaz fren yapıyor falan. Böyle bir şekilde oynamanıza falan destek veriyor. Şimdi ben Golf with Your Friends oynayacağım. Bugün arkadaşım gelecek. Onunla e, ne yapıyorum? Hemen e, bir tane daha bende kontrolör burada var. Bu da Xbox One kontrolörü, gördüğünüz gibi siyah olan. Şimdi aşağıdaki Series S ile pair etmek için, daha doğrusu oyuna arkadaşımı davet edebilmek için offline bölümünden tıklıyorum. Giriş yapıyoruz. Şu anda tek bir oyuncu var. Ben sadece buraya bir arkadaşımı ekleyeceğim. Basıyorum. Şu an eklendi. Neyse işte ayarları falan seçtik bilmem ne. Oyuna giriş yapalım. Açılıyor. Falan. Şimdi diyor ki sıra sende. Tamam diyorum. Falan. Basıyorum. İşte bu şekilde nişan alıyorum, ediyorum, falso veriyorum falan. Series S kontrolöründen neyse. Şimdi Player iki senin sıran diyor. Benim bunu şimdi alıp böyle arkadaşıma vermem lazım. Her sefer, her seferinde uğraşması lazım. Uğraşmamız lazım. Diyeceksiniz ki bu, bu mu yani? Bir şeyi uzatamıyor musunuz falan filan. Hayır, araba yarışı mevzusu aslında. Co Pilot e, daha çok onunla alakalı. Arkadaşımda ikinci bir kontrolör var. Şimdi o devam ediyor falan gibi. Fakat gördüğünüz gibi kontrolü değiştirmedim. Şu anda aynı arkadaşım aynı kontrolörle beni kontrol ediyor. Tıklıyoruz tekrardan. Ben de aynı şekilde bundan arkadaşımınkini kontrol edebiliyorum. Tövbe tövbe. Peki bu özelliği nereden açıp kapatabiliyoruz? Menüden, buradan, girişten, çarktan veya Xbox donatılarından bölümünden ayarlar, aksesuarlar, cihaz bağlantıları, aksesuarlar. Bakın buradan bu şekilde aşağıdaki üç noktaya basıyorsunuz. Şurada aşağıda Co Pilot'ı aç var. Açıyorum. Açıldı şu an. Ne sesi duydunuz? Şu zortladı. Bir daha açıyorum. Kapatıyorum. Bir daha. Gördüğünüz gibi şu an aktif oldu. Şimdi tekrardan oyuna dönüyorum. Oyuna döndüğümüzde yine şu anda bununla da bakın veya aynı şekilde de direkt bunu koyarak yapacağım. Bununla da oynamaya devam edebiliyorsunuz falan filan. Harika özellik, çok güzel.